Var. Kırmızı boya var.
Neresi orası?
Nerede bebeğim? Nerede var bunlar?
Okulda.
Senin yeni okulunda.
Evet.
Başka ne var?
Neler var bir daha say bakalım.
Kaplumbağalar var. Köpek balıkları var.
Başka?
Sesi biraz değişik geliyor.
Balinalar var.
Evet, doğru. Başka?
Sen de
Püsküllü halı.
köpek balık.
Sahanda yumurta.
Deniz anası. Fıskıylı ve köpek balıkları.
Vay anasını ya.
Balinalar var. Sen daha çok öğreneceksin. Balıkları daha da
Başka ne var?
daha yosunlar var. Daha yengeçler var.
Peki başka? Hiç alet var mı?
Var.
Ne var orada?
Spor var. Spor dövmesi var. Matkap var. Matkap dövmesi var. Çokut var. Çokut çöpü var. Al.
Pense.
Çokut çöpü var.
Pense.
Ocu var.
Pense var.
Orada bir köse var. Köse sapı var. Köse ucu var. Orada bir çivi var.
Murç var.
Orada bir muz var.
Peki öğretmen var mı?
Var.
Peki öğretmen ne yapıyor?
Çalışıyor şu anda.
Çalışıyor ama hani çocuklarla ne yapıyor?
Ders yapıyor.
Evet.
Mesela ne öğretiyor? Ne öğretiyor öğretmen?
Köpek.
Peki sen öğretmene ne diyeceksin?
O bana kedi ver diyeceğim. O da hemen koşup hemen dışarı çıkıp dışarıdan bana kedi verecek. O kedi bana ne bir dokunacak. Kedi bana dokunduğunda ben bunu kedi diyeceğim. Sen
Öğretmene ne diyeceksin biliyor musun bebeğim?
benim bir kedim var mı ya ama.